Hadi çabuk bana bak, bu tek şansın. Pencereden atla da seni eve götüreyim. Hadi oğlum. Nasıl yani? Gelmeyecek misin? Artık yeni evin burası mı? Görüşürüz o zaman. Ah.
Anne, sen meşgulken yeni fen projemle uğraşabilir miyim?
Çok iyi bir fikir.
Aptal köpek. Düşünün, benden eziyet görmek yerine lüks ve lazanyayı seçti. Ah, onu özlemeyeceğim. Hatta köpeksiz bir evde yaşamak güzel bile olacak. Geri dönmemesi de umurumda değil.
Kuçu kuçu, yeni fen deneyimde bana yardım edeceksin. Burası benim laboratuvarım. Ve burada seni hamam böceğine çevireceğim. <laughs>
Ha.
Merhaba Garfield. Cheddar peyniri için yeni bir teklif sunuyordum ve senin evde çekilmiş videolarını arıyordum ama... Odie geri dönüyor mu?
Dönmüyor. Sebebini de anlayamıyorum.
İşte sebebini göstereyim.
Affedersin. Vay be, 8,5 metre. Yeni bir rekor. Şapırdama. Şapırdama. Şapırdama diyorum. Son kez diyorum. Bana bak. Peki tamam, bunu sen istedin. Bunu Noel'e kadar açmayın. <laughs>
Şimdi anladın mı?
Galiba. Aman canım, ne fark eder ki? Sokağın karşısında iyi bir hayat yaşıyor.
Faydası yok. Hiçbir yere kaçamazsın. Birazdan hamam böceği olacaksın. <laughs>
No, sesi üzgün geliyor. Belki de en sevdiği hardaldan kalmamıştır.
Sesi hiç de neşeli gelmiyor.
Evet, gelmiyor.
Beni bekle.
<laughs>
<laughs> Bir dakikada hamam böceği olacaksın kuçu kuçu. Bütün dünya buluşuma bayılacak. Herkes köpeğini hamam böceği yapmak isteyecek.
Aa, çabuk bir şey yapmanı istiyorum hadi. Tamam.
Ah, neden köpeğini hamam böceğine çevirmek üzereyken sürekli birileri gelir ki? Evet. Nerede kalmıştık? <laughs> Evet. Seni hamam böceği yapacaktık az sonra. Aa, nereye gitti? Aa, müstakbel hamam böceğim nereye kayboldu? <laughs>
Ah,
Dur! Ne yapıyorsun? Hayır!
Aa, üzgünüm ahbap. Arkadaşımı geri alıyorum. Ona oldukça kötü davrandım.
Aa, bunu bana yapamazsın. Bu benim icadım, benim. Bunun köpeklere uygulanması gerekiyordu ve matematik öğretmenime.